Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomuzda uçum yapacağız. Bugün biraz öğlen saatine denk geldi. Çünkü bugün ziyarete gideceğim. O yüzden biraz böyle erken saatte buradaki işlerimi halledip Ceyhun abiye ziyarete gideceğim dostlar. Sevgili Ceyhun abime. Orada da inşallah video yaparım büyük ihtimalle. Uçumumuzu yapalım. Kuşlarımızın bakımlarını yapalım. Bakın beyaz yavru da oradan yakışıklı yakışıklı bakıyor bize. Maşallah beyaz yavrunun bu kümesteki ikinci günü. Bir iki gün orada tutacağım dostlarım. Ortama iyice ısınsın. Ondan sonra onu da uçum grubumuza dahil edeceğiz. Şimdi uçuracağımız kuşları çıkaralım dostlar. Buradan dişi çakmaklıyı çıkaracağım. Dün dişi çakmaklının kuyrukları elimde kaldı dostlarım. Hatırlıyor musunuz? Bir takipçi kardeş bana kuyruğunun ortalarını al, taklayı rahat çevirir demişti. Ben de o görüşe karşı gelmiştim. Hani daha bel kıran kuşun niye kuyruğunu alalım gibi. Hani gerek yok öyle bir şey yapmaya falan demiştim. Dün bunu yine uçuruyordum kuşları. Yakaladım, kuyrukları elimde kaldı, çatal kuyruk oldu. Böyle bir şey yok. O kardeşin ahı tuttu herhalde. Bakıcıyı uçurmayacağım dostlar. Bakın böyle çatal kuyruk oldu bu manyak. Kuyruğu elimde kaldı dostlar. Çatal kuyruğu da dengesiz olmuş. Bir tarafta 2 tane kalmış, bir tarafta 4-5 tane kuyruğu kalmış. Şimdi bu yavrucuklarımızı çıkaralım. Arap'la mavi yavruyu. Lan oraya değil. Geç bakayım. Geç. Çık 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 çık. Aferin. Sen de çık. 6 tane kuş uçuracağız dostlarım. Arap yavru, mavi yavru, çakmaklı dişi. Bir de Atakan'dan gelme 3 tane kula. Kalk bakayım oradan sen. Şunun güzelliğine bakın maşallah ya. Bir maşallah alırız dostlarım. Oyunkuşu Önder Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayın dostlar. Şimdi 3 tane kuşumuz havada. Arap, mavi, çakmaklı. Buradan da 3 tane kula yavruyu, boz dumanlı yavruyu çıkaracağız dostlar. Bunların biri mor boncuk bu. Biri şu sarı boncuk. Biri de şu kırmızı boncuk. Kırmızı boncuk diğerlerinden daha büyük dostlar. Sarı boncuk çıkıyor. Çık. Sarı boncuk çıktı. Sarı boncuk çıktı. Evet. Kırmızı hadi. Hadi bakayım. Şimdi öğlen ya dostlarım. Hayvanlar çıkmak istemiyor. Zaten çok fazla ezmeyeceğim. Bugün böyle denk geldi. Ve bundan sonra sabah uçumlarına başlıyoruz dostlar. Yarından itibaren, bugün iznimin son günü, tatilin son günü. Bundan sonra sabah uçumlarına başlıyoruz. Haydi bakalım uçun biraz. Uçumsuz kalmasınlar. Normalde hani bu öğlen saatlerinde uçurmak çok doğru değil. Değil mi Zeynoş? O da mayışmış. Çok doğru değil ama şimdi uçurmazsam bugün hiç uçmamış olacaklar dostlarım. En azından ufak bir idman vermiş olduk kuşlarımıza. Şöyle bakın, altısı da burada.
Bunlar güzel nefeslendiler dostlarım. Sarı veya mor boncuk olan boz dumanlı Atakan'dan gelme kuşumuz taklayı çeviriyordu dün dostlarım. Ya sarı boncuklu ya mor boncuklu. Onların ikisi birbirine benziyor. Daha henüz böyle tam çözemiyorum onları. Bakın böyle son derece güçlendiler. Şu an yarı zoom'da bakın. Zoom'u geri yapacağım. Böyle kaldılar dostlar. Güzel nefeslendiler, güçlendiler. Bakın şu an telin üstüne çıktılar. Ekran odaklamıyor bir saniye. Evet. Şu an telin üstündeler dostlarım yani. Yükseklik olarak. Bayağı yükseldiler. Şöyle biraz yakın yapalım. Evet. Çok güzel. Bunlar böyle bir hafta daha bu şekilde uçacak dostlarım. Kalabalık. Bakın çevirdi bir tanesi yine. Aynen. Atakan'ın kulalardan biri çeviriyor dostlarım. Güzel. İnşallah benim iş yeri taşınana kadar burada bir sıkıntı yaşamayız da. Yani çünkü benim iş yerim taşınması, Arap da güzel bel kırıyor. Taşınması bir iki ayı bulacak gibi dostlarım. Yani 2 ayda burada kuş oynatırız biz. Her türlü oynatırız. Şimdi yakında bunlara dostlarım. Şimdi 6 tane kuşumuz var uçurduğumuz. Artık bakıcıyı saymıyorum, uçurmuyorum da. O erkek bakıcıyı takıyordum ya bunlara. Daha onu uçurmaya gerek yok dostlarım. Şimdi yakında onlara bu Ünal abiden gelme kuşumuzu da uçuracağız, katacağız. Bu dişi mavi bakın. Ve Selçuk kardeşimden gelen Arap Baba torunu var şu. Bizim Arap Baba ile dişi çakmaklının has torunu. Yavrularının yavruları dostlarım. Bu ikisi katılacak, olacak 8. Olacak 8. Bakın çok güzel şekilde uçuyorlar. Aferin size be. Aslında işte fırsat olsa sabah akşam uçurabilsem dostlarım 10 numara olurlar. 10 numara. Zımba gibi olurlar. Ama sabah akşam uçuramıyorum. Sadece sabah uçuracağız. Akşamları ben geç çıkıyorum işten. Sadece sabah uçacaklar. 6 tane havada. 2 tane şimdi gösterdim. Bir tane bu yavru beyazımızı ekleyeceğiz onlara dostlarım. 9. Bir tane Ceyhun abimin sözü vardı. Biliyorsunuz Ceyhun abi de Sarıyer'de ziyaret videosu yapmıştım. Güzel bir kümes ziyareti videomuz olmuştu dostlar. Orada hatta bazı takipçi kardeşler de demişti keşke kuş hediye etseydi falan diye. Ondan sonra Ceyhun abi bize bir beyaz sözü verdi dostlarım. Kendi güzel kuşlarından, kupalara uçurduğu kuşlardan. Hatta o zamanki kupada birinci olan beyazın has kardeşi. Alt yuva kardeşlerinden. O büyümüş dostlarım. Şimdi zaten buradan oraya gideceğim ben. O büyümüş. Artık dedi alabilirsin dedi. Büyüdü, yeme vurdu, palazlandı dedi. Güçlendi dedi. Onu getireceğim dostlarım. 10 olacak. Bir tane de Atakan'dan şekeri geliyor. 11. 11 tane uçumluk kuşumuz olacak. Burada olduğumuz sürece bu kuşlarımızla keyfimizi yapacağız dostlar. Gözümde güneş gözlüğü var. Kamera nasıl çıkıyor tam bilmiyorum ama biraz yakınlaştıralım bakalım. Heh.
Evet. Aferin. Çok güzel uçtular. Fazla da ezmeyelim. Ufak ufak bunları yere alalım. Yavru yumurtalara bakarız dostlar biz de. Ya da bakalım uçtukları kadar uçsunlar. Ben kenara çekileyim dostlar. Şöyle kenara çekileyim. İyice bir kendileri inmek istesin. Çünkü bugün daha uçuramayacağım dostlarım. Havada kaldıkları kadar, ne kadar kalırsalar kar aslında. Ama işte sıcağa denk geldiği için de zorlamak istemiyorum. Evet, şöyle geniş açıya geçtim dostlarım. Gölgeye geçtim. Şimdi daha iyi görürüm en azından kamerayı. Aa, buradalar, buradalar, buradalar. Heh. Aferin size. Evet, buradan çekim daha iyi oluyor ama bu sefer de kuşlar açık uçmaya başladılar. Şu tırın, kamyonun gölgesine geçtim dostlarım. Bakalım uçtukları kadar uçsunlar. Atakan'daki beyazlar da çok güzel olmuş dostlarım. Hani merak eden, görmek isteyen arkadaşlar, biliyorsunuz bir çift beyazımızı, beyaz yavrumuzu Atakan'a göndermiştim uçursun diye. O dönem burada hastalık çoktu. Hatta bazı takipçiler hani sen uçursaydın gibi söyleyenler oldu. Lan oğlum teli bilmiyorsunuz mu teli? Allah cezanızı vermesin. Tele giriyorlardı ya. Sen uçursaydın gibi yorum yapan takipçi dostlarımız oldu. O dönem burada hastalık çok kötü seviyedeydi dostlarım. Yani onları getirip riske atmak istemedim. Yani orada da çok güzel bir şekilde Atakan kardeşim onları uçuruyor dostlarım. Gayet güzel nefeslenmişler. 10 numara bir şekilde uçuyorlar. Taklayı da çevirmişler dostlarım. Merak edenler o kuşların gelişimlerini, yani ben de takip ediyorum, merak ediyorum. Sizler de takip edebilirsiniz. Atakan Pigünis kanalından. Evet, bakın böyle güzel uçuyorlar. Aferin. <clears throat> Hiç müdahale etmeyeceğim. Uçtukları kadar uçsunlar. Ya şu tel çok sıkıntı ya. Bak yine girdiler oraya, gördünüz mü? Tel çok sıkıntı dostlarım. Ya zaten buradan gideceğiz. Ben burada 3 yıl önce de kuş uçuruyordum. Yine bunun sıkıntısını yaşıyordum. Yani şimdi yine yaşıyoruz dostlar. Şu çakmakla da sökülse iyi olur ya. Onun da altında yavru var. Atakan'dan hediyemiz vardı bir tane biliyorsunuz. Erkek. Dişi sanmıştık. Erkek çıkmıştı. Onunla beraber altında ufak bir yavruları var dostlarım. Tek bir yavru. Bakın hala güzel güzel uçuyorlar. Dostlarım videomu ara ara durdurayım. Video çok uzamasın. Dostlarım, videomu 5 dakika durdurdum. Şimdi yere kuş açacağım. Hava sıcak, hayvanları fazla ezmeyelim. Ateşlenirler, hasta olurlar dostlarım. Çok ezmeye gerek yok. Güzelce uçtular. Bugünlük bu kadar yeter. Dediğim gibi bugün başka daha uçuramayacağım bunları. Bir 15 dakika falan uçtular. Yeterli dostlarım. Öğlen sıcağında. Anca bu kadar. Şimdi kuşlarımızı açalım. Bütün kuşlarımız bir dışarı çıksınlar. Yani bir yayılsınlar dostlar. Yavrulara bakarız biz de. Şöyle burayı da açtım. Siz de gelin bakalım. Bakıcıları açtım. Gel.
Hasta kuşlarımızın olduğu kümesi de açtım dostlar. Bakın hastalarımız bu durumda. Merak eden takipçiler, soran takipçiler oluyor. Hastalarımız bu durumda. Böyle arada yine kafayı çeviriyorlar ama ilk zamanlarki kadar kötü değiller dostlarım. Bu da Junior Deli Mağamız. O da iyileşse bir an önce çok iyi olacak dostlar. Hadi gelin bakalım. Şimdi öğlen olduğu için hayvanlar çıkmak istemiyor. Öğlenliğin böyle dostlar. Çıkmak istemiyorlar. Ama bundan sonra bu son böyle öğlen uçumu dostlar. Sabah serinliklerde hafta içi sabah serinliklerde, hafta sonu da akşam üzeri ve sabah. Hafta sonları sabah uyanabildiğimde sabah da uçacaklar. Ama akşam üzeri hep uçacaklar dostlarım akşam serinliğinde. Hafta içi her günde sabah uçacaklar. Zeynoş gir içeri. Haydi. Çıkma. Bakın hala uçuyorlar. Zeynoş içeri gir bakayım. İçeri gir. Kuşlar senden ürküyor, çıkamıyorlar ha. Gir içeri. Aferin kızıma. Kuşlar çıkmıyor dostlarım. Neyse ben çıkaracağım olmadı. Çünkü yayılmaları lazım. Bugün daha açamayacağım dostlar. Evet bu kuşlarımız da gayet güzel uçtu. Artık indirelim ya. Yeter. Yazık günah fazla. Bayılmasınlar güneşte. Gençler. Niye çıkmıyorsunuz lan? Hadi bakayım. Sıcaksa sıcak oğlum, ben de dışarıdayım. Hadi bakayım hadi. Hadi dışarı bakayım, yayılmanız lazım. Bir taş toprak görün. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi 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 hadi. Hadi Dumanlı sen de. Aferin. Şimdi kuşlar iner dostlarım. Bakın şuradan geliyorlar. Bakın oradalar. Hadi gelin bakalım. Aferin size. Hadi gelin. Aferin size. Aferin evlatlar. Dostlarım bir maşallahınızı alırız bu güzelliklerimize. Şöyle yakın çekim yapalım. Bir maşallah alırız. Ünal abiden gelen dişi mavi de çıktı. Evet, Arap baba enseye düşmüş. Arap baba da enseye düşmüş. Yani orijinal oğlu da enseye düşmüş dostlar. Biliyorsunuz bunlar yavruları bayağı bir büyüttüler. Şimdi o yavrulara bakacağız dostlarım. Evet, miskimiz de çıktı. Gel oğlum gel. Yayılın bakalım, bir 15-20 dakika yayılın, ben gideceğim. Evet dostlar, Arap babayla dişi çakmaklı'nın yavruları bakın. Maşallah maşallah. Onların folluğunun temizlenme vakti gelmiş. Orayı temizleyeyim. Yeni saman koyayım oraya dostlar. Ama dışkılar kuru. Kurumada bir sıkıntı yok. Dikkatinizde hani siz de fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama dışkılar hep kurumuş. Böyle bir çift sağlıklı. Burada Arap yavrumuz var dostlarım. Burada da bakın dumanlı yavrularımız. Bunlar da maşallah şu ana kadar çok sağlıklılar. İnşallah bozulmaz dostlarım. Biri çift tepe, biri ön tepe. Diğer videolarımda da söylemiştim. Bize yakın olan çift tepe dostlar. Ön tepesi çok güzel. Böyle basık ön tepe. Bakın.
Diğeri de düz, yani direkt ön tepe. Çift tepesi yok. Bakın burada bu Atakan'dan hediyemizin altında bir tane yavru var. Uçan çakmaklı dişiyle beraber dostlarım. Onun haricinde şu anda boz dişimiz burada yumurtaya yatıyor. Hatta o can tutmuş mu diye bir bakayım ya. Hemen bir bakayım dostlar, merak ediyorum. 3-4 gün oldu. Telefonun flaşını açayım, devam edeceğim. Dostlarım kontrol ettim. Boz dişiyle Arap erkeğimizin yumurtalarını. İkisi de can tutmuş çok şükür. Biliyorsunuz ilk şuraya yumurtlamışlardı. Şu ilaç kutumun üstüne yumurtlamışlardı. Oradaki yumurtalar can tutmamıştı. Bu sefer ikisi de can tutmuş çok şükür ki dostlar. Bakalım o yavruları da son derece merak ediyoruz dostlar. Şimdi tekrar bir damızlıklarımızı şöyle bir içeride karışık yedirteceğim dostlarım. Gel. Gerçi dünden yemi biraz fazla atmışım. Bir de akşamüstü gelecektim ben normalde. Öğlen gelince biraz yemleri kalmış. Bakın karışık. Normalde kümeste yem var ama karışık koyduğumu biliyorlar şu anda. Bakın nasıl girmek istiyorlar içeri. Karışık başka dostlarım. Karışık gerçekten kuşun iştahını açıyor. Gelin bakayım. Ön tepe mavili Arap sen de gel. Gel gel gel. Evet. Bu dördünün altında yavru var dostlar. Bunlar karışığını yesin. Yavruları da kussunlar. Bu videomuzda böyleydi dostlarım. Yani güzel uçumlara artık devam ediyoruz. Dediğim gibi artık sabah erken saatte uçuracağım. Bakın hala kuşların ağzı açık. Şöyle. Güzel günler inşallah. Güzel oyun videoları bizi bekliyor dostlarım. Videoya katılım gösteren, beğeni yapan, yorum yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.